Var.
Evet.
Bizim Afyon'un katmerine de benziyor hamuru.
Evet.
Ama kıyma gelecek. İsteğe göre yine peynir, patates kıyması geliyor. Yine isteğe göre dediğimiz çeşitler değişebilir.
Evet.
Bura Kütahya'da sevgi yolunda. Karavan gözlemenin içerisinde. Bıraktı ustam plate'in üstüne. Bu içli. Ha yine bizim orada katmerin içine pırasa vesaire yapılıyor, ıspanaktır.
O köy usulü gibi oluyor.
Kıyma yok ama. Bunun içerisine soğan, marul, ketçap, soğan atılmıyor.
Ketçap, soğan atılmıyor.
Değişik. Ketçap yine isteğe kalmış.
Yani
Domates gelecek.
bu şekilde sarılıyor.
Olay budur.
Zaten sıcak olduğu için.
Elinize sağlık.